Şehit mensubumuz Feyyaz Yumuşak'ın cenazesi hava yolu ile Nevşehir Kapadokya Havalimanı'na, oradan karayolu ile memleketi Kırşehir iline uğurlanarak aynı gün Kırşehir ili Kaman ilçesi Kargın Yenice Köyü Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazından sonra köy mezarlığında toprağa verilecektir. Şehit mensubumuz Okan Acar'ın cenazesi hava yolu ile Nevşehir Kapadokya Havalimanı'na, oradan karayolu ile memleketi Niğde iline uğurlanarak aynı gün Niğde ili Merkez Dışarı Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazından sonra Derbent mezarlığında toprağa verilecektir. Sayın misafirler, törenin bu kısmında şehit mensuplarımızın naaşı arkasında cenaze aracına kadar saygı yürüyüşünde bulunacağız. Naaş araca konduktan sonra son kez selamlama ve uğurlama yapılacaktır. Tören bitmiştir. Arz ederim.
Merasim arkası. Yerlerinize marş marş.